Arkadaşlar hepinize selamlar, ben Ali. Bugünkü videomuzda sizlerin karşısında YouTube'da nasıl takipçi arttırabileceğinizi göstermek istiyorum. Videoya geçmeden önce like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Arkadaşlar bu arada biraz hastayım. Ee, o yüzden biraz videolar aksayabilir. O yüzden sesimde de biraz değişiklikler fark edebilirsiniz. Ondan dolayı kusura bakmayın. Arkadaşlar sitemiz anabayiniz nokta com sitemizde YouTube dışında Telegram, Facebook, TikTok, Twitch falan derken platformların hizmetleri arkadaşlar sitede mevcut. Burada bakiye ekle kısmından güvenilir bir şekilde bakiyelerinizi ekleyebilirsiniz. Servis listesi kısmından da bütün servisi detaylarıyla beraber görebilirsiniz. Destek sistemi kısmından bir sorun olduğunda de telafi veya hızlandırma talebinde arkadaşlar bulunabilirsiniz. Satış ortaklığı var. Burada ne oluyor arkadaşlar? Kendinize ait bir davet linkiniz oluyor. Açıklamada bırakıyorum dediğim gibi siteyi. Nasıl kazanacağınızı da anlatayım. Bu davet linkinizden her biri kayıt olup yükleme yaptığında siz bedava bir şekilde, ücretsiz bir şekilde hizmetlerden yararlanabiliyorsunuz. Yani sizin yapmanız gerekenler insanları davet etmek arkadaşlar. Bu kadar basit. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Şimdi arkadaşlar ben sizlere göstermek amacıyla böyle YouTube abone söyleyeceğim. Bakalım şöyle YouTube abone günlük iki yüz elli diyor abi. Kanal linkimi girdim. yüz tane ben şöyle yollayalım abi. üç yüz altmış beş gün garantisi de varmış. Siparişlerime düşmüştür. Şu anda sipariş verdiğim YouTube hesabıma geçti. Şu anda arkadaşlar gördüğünüz üzere sekiz yüz elli iki. F beşimi çektiğimde arkadaşlar sekiz yüz seksen iki olduğunu görüyorum. Gerçekten güzel abi. Arkadaşlar daha aboneler gelmeye devam edecektir. Şu anda bu kadarını gösterebilirim. Çünkü arkadaşlar belli bir zaman diliminde geliyor bu aboneler. Hemen anında gelmiyor. Orada da yazdığı gibi tamamlandı da yaklaşık bir gün içerisinde tamamlanır arkadaşlar. Neyse arkadaşlar çok da uzatmanın bir anlamı yok. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Diyorum gözüm yaşlı, hatıram var yüreğime. Sen sev ya.